Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel bir isimlerinden olan bir Zakalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Koşu dışı dizisinden kameralara poz veren bir Zakalay'ın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar Birce Kalay ile İbrahim Çelikkul hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildiren butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.